Evet, İstiklal Marşı Caddesi'nde şu an Galatasaray olduğu noktaya kadar geldik. Hareketli bir kalabalık var. İşte 2023'ün son saatleri, birkaç saat sonra 2024'e gireceğiz. Biz de Cesur Haber olarak, Vizyon Ege olarak çekimlerimiz devam ediyoruz. Bu arada İstanbul Valiliği'ni, İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü'nü, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nü gerçekten kutluyorum. Her türlü önlemi almışlar. Zaten bizim Türk polisimiz bir tanedir. Ben bunu her haberimde her zaman söylüyorum. Alınması gereken bütün önlemleri alıyorlar. Ve işte onların sayesinde bakın burada binlerce kişi, İstanbul'da milyonlarca kişi, Türkiye genelinde 2023'ü 2024'e bağlayan bu dakikaları, bu saatleri huzurlu ve güvenli bir şekilde geçiriyoruz. Bakıyorum insanlara, evet, gördüğümüz bina İstanbul, yani ışıl ışıl. İstanbul'un bütün semtlerinde ilçe belediyeleri, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ışıklandırmaları yapmış. Yani İstanbul dünyaya örnek bir nesil. İnşallah bu akşam da huzurlu bir şekilde hep birlikte yılbaşını geçireceğiz.